Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki bölümümüzde sinemalarda izlediğimiz filmlerin senaryolarına nereden ulaşabileceğinizden bahsedeceğiz. Aslında bu senaryolara internetten ulaşıp rahatlıkla okuyabilirsiniz. İnternette senaryolara ulaşabileceğiniz en iyi sitelerin listesini New York Film Akademi öğrenciler için çok güzel toparlamış. Bu videonun altındaki linkten bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sitelerin arasında kullanım kolaylığı açısından bizce öne çıkanlardan biri Internet Movie Script Database. Bu sayfa açıldığında istediğiniz filmin afişine bastıktan sonra, örneğin burada ben Interstellar'ın afişine basıyorum ve açılan sayfada Read Interstellar Script'e bastığımda filmin senaryosu okumaya hazır bir şekilde açılıyor. Diğer bir site de Go Into the Story. Bu sayfaya girdiğinizde senaryolarına ulaşabileceğiniz filmlerin afişleri karşınıza çıkıyor. Size sadece senaryosunu okumak istediğiniz filmin afişine tıklamak kalıyor. Bu sayfada da Quentin Tarantino'nun The Hateful Eight filminin afişine basıyorum ve sonrasında senaryo açılıyor. Bu site size senaryoyu P D F olarak indirme opsiyonunu da tanıyor. Bir diğer sitede Script Lab'ın sayfası. Burada da Script Lab filmleri yıllara göre sınıflandırmış. Bu sitede Go Into the Story sitesi gibi senaryoyu P D F olarak indirme seçeneği veriyor. Maalesef bu sitelerin hiçbirinde Türk filmlerinin senaryolarına ulaşamıyorsunuz. Peki çekilen Türk filmlerinin senaryolarına ulaşabileceğimiz bir sayfa yok mu? Şu an maalesef biz böylesine düzenli bir arşivi olan Türk filmleri senaryo sayfasına rastlamadık. Ama kitapçılara gittiğinizde Cem Yılmaz'ın Arog, Hokkabaz, Gora, Yahşi Batı filmlerinin senaryolarına kitap olarak ulaşabiliyorsunuz. Böyle senaryosuna ulaşabileceğiniz diğer bir filmde Tolga Örnek'in çektiği Kaybedenler Kulübü. Bu kitabın diğerlerine göre bir farklılığı da var. O da filmin senaryosunun yanı sıra tüm ekiple röportajları içeriyor olması. Zaten kitabın da isminden anlaşılıyor. Kaybedenler Kulübü filmin öyküsü. Bu kitabı da okumanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu bahsettiğimiz kitaplara raflarda rahatlıkla ulaşabilirsiniz.